Cüneyt?
Merhaba. Ee, girebilir miyim?
Tabii. Ha, pardon. Şey, geç.
Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Açılışta yaşananlar. Hiç adil değildi. Senden özür dilemeye geldim. Anlamadan dinlemeden bağırıp çağırdık. Kusura bakma. Ee, bir şey demeyecek misin? Daha kaç değişik şekilde özür dilemem gerektiğini bilemiyorum. Sanırım bu özrümün kabul edildiği anlamına geliyor.
Ay şey, sormadım. Bir şey içer miydin?
Teşekkür ederim. Almayayım. Şirkette görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın oğlum. Al yeni sıktım.
Teşekkürler.
Odamda sabah göremeyince koşuya çıktın sandım ama üstüne giymişsin. Hayırdır, bir yere mi gittin?
Ufak bir işim vardı dışarıda.
Cüneyt, asma böyle suratını oğlum. Ben sabahları yüzüme gülen oğlumu istiyorum.
Bunu arkamdan çevirmeden önce düşünecektin anne.
Haklısın. Ne desen haklısın. Yaptık bir hata işte. Babanın nesi var? Sabaha kadar döndü durdu yatakta. Bana da bir şey söylemiyor.
Feride'den özür diledi de ondandır.
Aa, neden?
Açılışta yaşananlardan dolayı. Feride'nin bir suçu yokmuş. Babamın rüşvet görüntülerini çeken gazetecinin marifetiymiş bu. Feride'nin günahını almışız. Feride masumdu da biz mi kirlettik acaba onu anne? Gördüklerimize inandık. Bir kere bile dinlemedik onu.